Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün şöyle komşumuzda annemler erişte yaparken ben de diğer komşumuzun şöyle bir bahçesine gireyim dedim. Bahçesinde soğan toplamışlar arkadaşlar. Geçenlerde annemlerle birlikte toplamışlardı. Soğanlarını öyle güzel yapmışlar ki kurutma yöntemiyle. Hemen sizlere de şöyle göstereyim. Bakar mısınız arkadaşlar ne güzel buraya bu şekilde hepsini bir araya getirerek bu şekilde bağlamışlar arkadaşlar. Yaşı kurusun diye buraya da güzelce asmışlar. Öyle de güzel yapmışlar ki. Şöyle diğer tarafta da var. Diğer kuruyan soğanlar da herhalde sanırım çuvallamışlar arkadaşlar. Buraya koymuşlar güzelce. Maşallah. Güzel şekilde de halletmişler soğanlarını. Yine yemeğe de orada bir tane var arkadaşlar kasada. Sarımsağını da aynı şekilde koymuş, ne güzel. Bugün annemler biliyorsunuz, belki videolarda izleyeceksiniz. Annemler komşuya erişte kesiyor arkadaşlar. Ben de o sırada dedim ki komşularımıza şöyle mis gibi dedim. Güzel taze taze dedim. Sıcak sıcak dedim bir poğaça yapayım dedim. Arkadaşlar bunda maya kullanmayacağım. Dedim hemen pratik olsun diye normal kabartma tozu kullanacağım. Bu arada sabah patates kavurmuştu annemler. Ben de bunu değerlendireyim dedim. Çünkü arttı, fazla geldi. Komşularımız da vardı sabah. Onlarla birlikte kahvaltı yaptık soframızda. Annem sabah soğanını kavurmuş arkadaşlar. İçerisine patatesini koymuş sadece. Tuzunu koymuş. Ben de sadece biraz onu tatlandırmak için maydanoz koydum. Biraz kırmızı toz biber koydum arkadaşlar. Biraz da sıvı yağ koydum içerisine. Sıvı yağ çünkü çok az geldi gözüme. Bu kadar. Çok az da karabiber koymuş demiş miydim arkadaşlar? Yine tekrardan onu da ilave edeyim. Şimdi poğaça malzemelerim için neler var arkadaşlar? Bir su bardağı yoğurdum var arkadaşlar. Yine şöyle görüyorsunuz 200 milimlik. Burada yine arkadaşlar 100 milimlik oluyor sanırım. Küçük bir bardak da sıvı yağım var. Yine onu da boşaltayım. Yine aynı ölçüde arkadaşlar bir bardak suyum var burada. Bunu da boşaltıyorum. Arkadaşlar sizler nasılsınız? İyi misiniz? Gününüz nasıl geçiyor? Boş zamanlarınızda sizler de neler yapıyorsunuz? Yorumlar kısmına şöyle ufak tefek yazın. Ben de sizlere yine cevap vermeye çalışırım inşallah. Arkadaşlar burada da yine 2 tatlı kaşığı şekerim var. Burada da yine 2 tatlı kaşığı kadar ama çok tepeleme değil. Az olsun arkadaşlar. Çünkü tuzlu olabilir bu sefer poğaçanız. 2 tatlı kaşığı da tuzum var arkadaşlar burada. Onu da boşaltıyorum. Burada da yine 2 paket kabartma tozum var arkadaşlar. Bunu da hemen ekleyeceğim içerisine. Aha, yumurtamı da düşürdüm bu arada. Burada da bir tane yumurtam var arkadaşlar. Ben sadece bir yumurta kullanacağım ve yumurtamın akını kullanacağım. Sarısını da üzeri için kullanacağım. Bunu şöyle alayım.
Bugün birkaç tane video çekmem gerekiyor arkadaşlar. Yarın çünkü işim var benim de. Yarın adliyeye gitmem lazım. Orada ufak bir işim var. Daha sonra cuma günü hastane randevum var arkadaşlar. Belli olmuyor bazen benim. O yüzden dolayı elimde birkaç videonun olması lazım. Pazartesi yine bir hastane randevum var arkadaşlar. O yüzden dolayı sürekli gel git yapıyorum ben hastaneye. O yüzden bazen videolarım yayınlanmayabiliyor. Şöyle oluyor, aksilik oluyor. O gün içerisinde bazen hastaneye gittiğimde arkadaşlar birkaç günümü aldığı için video çekemiyorum. O yüzden dolayı videolarımı elimde biriktireyim dedim. Sizlere de güzelce yayınlayayım. Siz de keyifle izleyin dedim. Şöyle göstereyim size nasıl güzel köpürdü arkadaşlar. Ben bunu güzelce şöyle karıştırıp köpürteceğim iyice. Bugün komşularımız el birliğiyle komşumuz erişte kesiyor. Annemle Gülcan da yardım ediyor. Ben de onlara böyle arkadaşlar evde bir şeyler hazırlayayım dedim. Çayla birlikte ikramlık olarak dedim yesinler. Daha sonra öğle yemeğimi hazırlayacağım onlar için. Arkadaşlar yine şöyle 200 milimlik bardağım var burada. Bununla toplamda 4,5 su bardağı arkadaşlar un koyacağım. Tabi ara ara bakacağım kıvamına. Belki fazla da koyabilirim. O yüzden dolayı yine ben şöyle sizlere göstereyim. Yavaş yavaş şöyle karıştırıyorum. Önce bir bardak koydum ki kıvamını. Un şöyle kendi kıvamına gelsin diye arkadaşlar. Şimdi 2 bardak koydum. Daha sonra 3. bardağımı koyacağım. Arkadaşlar dışarısı da bugün hem sıcak hem soğuk. Farklı bir hava var. Sabah bayağı bir üşütüyordu. Şimdi de yakıyor. Şöyle toplamda yine 4,5 bardak koyayım. Şunu biraz azaltayım tabi. Ne olur ne olmaz yine çok şey gelirse üzerine eklerim. Şimdi ben güzelce yoğurayım buraya. Elimin altındaki malzemeleri bir kaldırayım da daha rahat çalışayım. Şuraya. Bunları şöyle koyacağım. Güzelce yoğurayım. Bu tarifi ilk defa yapacağım arkadaşlar. Gördüm internette böyle dolaşırken dikkatimi çekti. Ben de sizlerle birlikte paylaşayım dedim. Yine böyle misafiriniz geldiği zaman hızlı ve pratik olarak hemen yapabilirsiniz. Mayayı beklemeye gerek yok. Ben biraz daha tabii un ekleyeceğim. Onun bardak ölçüsü büyük bir ihtimal arkadaşlar kupluydu. Benimki yani kupsuz 200 milimlik, onunki büyük bir ihtimal 250 milimlik falan gelir. O yüzden şöyle biraz daha ekleyeyim. Bu kıvam iyidir. Yani dediğim gibi 4,5 su bardağı yine arkadaşlar şöyle son koydum. Biraz daha hafif tepeleme gibi. Yani nasıl desem şöyle eksik.
Ben bunu güzelce bir yoğurayım. Kıvamını alsın. Ortalığı da temizleyeyim arkadaşlar. Hem de sizleri sıkmamış olurum. Hamurumu güzel bir pezileyim. Arkadaşlar hamurumu güzelce yoğurdum. Şöyle kıvamını da göstereyim. Birazını da oraya peziledim ben. Normal şu şekilde, ne çok sert ne de çok yumuşak arkadaşlar. Gayet güzel özlü bir hamur yoğurdum. Şu şekilde de normal ortasını zaten açacağım. Fazla büyütmeyeceğim arkadaşlar. Şu şekilde yeterli gelecek. Şöyle ortasına da bir çizik atıyorum parmak uçlarımla. İçerisini bol koyacağım arkadaşlar. Nasıl olsa patatesim bol. Bol olsun, içi lezzetli olsun. Şöyle güzelce de kapatacağım. Bir de çatal yardımıyla arkadaşlar şu köşelerine bastıracağım, bu kadar. İsteyen arkadaşlar direkt kapatabilir. Ben bu şekilde çatal yardımıyla kapatayım dedim. Hem açılmasın diye. Bir kısmını öyle yapacağım. Bir kısmını da direkt kapatacağım arkadaşlar. Yanına da güzel bir çayımı demlerim. Zaten onlar da şöyle atıştırmalık. Kahvaltımızı zaten geç yapmıştık. Kahvaltımızı bugün buraya hazırlamıştık arkadaşlar. Demiş olduğum gibi. Komşularımızla birlikte kalabalık. Güzel bir şekilde kahvaltımızı yaptık. Ben de onlara sıcak mis gibi dedim bir poğaça yapayım. Yesinler. Şunu şöyle koyayım. Ben bunu arkadaşlar yapayım. Sizleri daha fazla sıkmayayım. Üzerine yumurtasını, susamını dökerken, fırına koyarken arkadaşlar yine görüşelim. Arkadaşlar poğaçamı yaptım. Üzerine de yumurtasını sürüyorum. Fırınımı da açmıştım zaten. Üzerine sadece susam gezdireceğim. Daha sonra fırına vereceğim arkadaşlar. İnşallah tarif güzel bir tarif vermişimdir sizlere. Siz de beğenirsiniz, keyifle izlersiniz. Gelen misafirlerinize, çocuklarınıza, böyle komşularınıza arkadaşlar hemen pratik, mayasız, mayalamayı beklemeden yaptım. Susamı da dökeyim üzerine. Üzerine isterseniz arkadaşlar çörek otu da kullanabilirsiniz. Evde haşhaşınız varsa haşhaş da kullanabilirsiniz. Ben sadece normal bu şekilde üzerine susam kullanmayı tercih ediyorum. Şöyle susam, bilmiyorum, daha çok seviyorum. Bir tanesini arkadaşlar yumurta sarısı sürmeyi unutmuşum. Onu da süreyim hemen. Şöyle. Bakalım fırından çıktıktan sonra sizlerle birlikte sonuçlarını ben de göreceğim arkadaşlar. Tadını, lezzetini İnşallah sizlere sevdirebilirim. Sizler de evinizde yapın, deneyin.
Fırından poğaçalarımı çıkarttım arkadaşlar. Mis gibi olmuş. Gayet de güzel kabarmış. Ben bu kadar beklemiyordum. Çünkü ilk defa bu tarifi denemiştim. Dediğim gibi arkadaşlar, daha öncesinde dereotlu poğaçamı denemiştim. Mayasız, sadece kabartma tozuyla bugün de bu poğaçamı denedim. Gayet de güzel, başarılı oldu. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.